Sormak istiyorum izniniz olursa.
Tabii. Hı hı.
Dilek, sen geri dönmek istiyor musun?
Hayır, kesinlikle ben Muammer Koç'la mutluyum. İmam nikahımı da kıydım. Yakında da senden boşandıktan sonra resmi nikah kıyacağım.
Tamam abla, burada huzurunuzda boşanmak istiyorum.
Hı hı.
Aileni de istemiyorsun, doğru mudur?
İstemiyorum, evet.
Tamam. Bundan sonra burada bütün milletin huzurunda da söylüyorum. Bundan sonra sana Bozkurt'tan da okutanların da kapandı. Hakkın varsa haram olsun.
Benim de seninle hakkım var, sana haram zıkkım zehir olsun.
Tamam, haram olsun, tamam. Ben sana o kadar hatana rağmen bunu söylemek istemiyorum. Hesapla sonra göstereceğim.
Sen kendi hayatına bak da konuş.
O kadar.
Sana yalvarıp yakarmaya mecbur muyum? Seninle evlenmeye, seninle yaşamaya mecbur muyum?
Mehmetciğim, hala olayın ciddiyetinin farkında değilsin. Allah rızası.
Ne yaptım?
Aracılık da.
Bir hatam olma yüzüne kalktın dövdün beni.
Dilek,
Bir hatan yüzünden mi? Tamam, yavaş dur gel.
şimdi Mehmet'le konularınıza gelmek istiyorum ama benim sormak istediğim daha farklı sorular var. Şimdi kaç gündür arandığını biliyorsun, programda fotoğrafların ortaya çıktığını kaç gün önce öğrendin bunu?
En son geçen gün öğrendim.
En son geçen öğrendin.
Hı hı.
Peki Antep'te 8 Şubat'ta eşinle kavga ediyorsun ve kaçıyorsun.
Benden değil abi, benden kaybetmedim.
Neyse işte, nereye gittin ilk olarak?
İlk olarak Konya'ya gittim.
Konya'ya. Şimdi şunu merak ediyorum.
Evet.
Kaç gün Antep'te kaldın?
Antep'te 3 gün kaldım, ondan sonra Konya'ya gittim. Otogarda yattım.
Peki Konya'ya gidiş biletini kim aldı?
Orada bir tane Suriyeli oğlan vardı, o kesti bileti.
Muhammed Moho mu?
Hı hı.
Bir de Muharrem Güreser diye biri var. Konya'da kaç gün kaldın?
Orada 2-3 gün kaldım. Ondan sonra çıktım geldim.
Nerede kaldın orada? Yer, iş, ev, he?
Yoktu abla. Parklarda falan kaldım.
Parklarda. Sana orada yardımcı olan birileri oldu mu yine tanıştığın?
Yok abla.
Olmadı. Konya'dan nereye gittin?
Konya'dan Ankara'ya gittim. Tekrar Ankara'dan çıktım, buraya geldim.
Ankara'ya gittin. Ankara'da kaç gün kaldın?
Orada da bir gün kaldım, çıktım.
Peki bu ulaşım masraflarını kim karşılıyor?
Aa, yüzüğümü falan satmıştım, ondan karşıladım.
Yüzüğü getir lan geri.
Peki bir Erzincan'a gidişinde var.
Evet.
Erzincan'da kaç gün kaldın?
2 gün kaldım.
2 gün kaldın. Sana bu yolculuklarda eşlik eden birileri var mı?
Dilekçim, sana Gaziantep'ten Konya'ya, Konya'dan Kocaeli'ne, Kocaeli'nden Erzincan'a, Erzincan'dan Konya'ya, Konya'dan Ankara'ya, Ankara'dan İstanbul'a yapmış olduğun 12 ve 17 Şubat tarihleri arasında tüm yolculuklarda yanında olan, eşlik eden biri var mı?
Efendim abla. Yok abla.
Yok. Peki.
Yok.
Bu erkek arkadaşım varmış ya seni bekleyen.
Şimdi Dilek, telefon hattından ayrılma.
Antep'ten tanıdığın, seni Güneşli'de bekleyen erkek arkadaşım var. Onun ismi neydi?
Ne abla?
Dedin ya ben İstanbul'a Esra abla arkadaşıma geldim diye. Otogarda Esenler'de beklemişsin ama gelmemiş. Kimdi o?
Savaş Çorut diye bir arkadaşım da.
Savaş,
Çorut.
kaç gün arkadaşlık yaptınız?
Burada tesadüfen tanıştık abla, arabada tanıştık.
Arabada tanıştınız.
Evet.
Yani 3-4 gün sürdü mü arkadaşlığınız?
He abla.
Hı?
Hı hı.
Sürdü. Tamam hayatım. Şimdi Dilek, Adana'dayım ve Muammer Koç'un yanındayım diyorsun.
Evet abla doğrudur.
Şimdi enteresan ki senin yolculuklarında ara ara Fatma Koç ismi de kullanılmış.
İsmimi niye okuyor?
Onu biz abla sahte hesap olarak açtım.
İsmimi
Sahte Fatma Koç ismini kullanıyordun.
Evet abla.
Peki o zaman Muharrem Koç'u tanıyor muydun?
Yok o zaman tanımıyordum. Fatma'nın yanına geldiğimde tanıdım. Ben Nurhan Ataş'ın yanında tanıdım.
Ama çok enteresan değil mi? Mesela diyorsun ki benim hayatımın aşkı Muharrem, beni kurtaran Muharrem Koç diyorsun. Ama bir de yolculuklarda Fatma Koç ismini kullanıyorsun. Ben şöyle düşündüm. Sanki o yolculuklarda bu soyadını kullanırken hani ben artık Muharrem'in dini nikahlı eşiyim.
tesadüf olamaz mı abla?
Dilek Bozkurt'u unutuyorum. Kendime Muharrem'in soyadını veriyorum ve Fatma Koç olarak ilan ediyorum. Ben böyle düşündüm mesela. Siz böyle düşünmediniz mi Hülya Hanım?
Evet.
Yani Koç ismini almanın önemli bir sebebi olmalı.
Çok isim benzerliği var ya. Sanki daha önce tanışıyormuşsunuz gibi direkt.
Hı hı.
Siz benim bir arkadaşımı aramışsınız Konya'dan.
Evet. Ay ben kimleri aradım?
Hatırlıyor musunuz?
Biliyorum biliyorum.
Evet.
Herkesi aradım ben.
Muammer Güreşen diye birini aramışsınız.
Hı hı.
O arkadaşım kestirdi bileti hep devamlı adına. Muammer Güreşen adına kendi adına kesti Fatma Koç diye.
Fatma Koç. Bir tesadüf mü?
Evet o kesti dedim zaten. Ben bilmiyorum. Benim adım çıkmasın diye kendi Fatma Koç adına kestirelim. Muammer Koç'un bundan kesinlikle bir alakası yok.
Sevgili seyirciler, 5 yıl öncesine, yani şu programı yapana kadar tesadüflere inanırdım. Ve benim için o rastlantılar böyle mucizevi gibi gelirdi ama sonra hiçbir şeyin tesadüf olmadığını öğrendim. Bu program maalesef ki bana bu gerçeği öğretti. Şimdi Dilek, telefon hattından ayrılma. Telefon hattında senin mağduriyetini bilen bir kişi var. Sana da yardımcı olmak istiyor. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz yayına. Dilek Bozkurt'u, Nuran Adaş'ı, Adem Kuruçay'ı, Muharrem Koç'u tanıyor musunuz? Nereden tanıyorsunuz? Bu isimlerle ne gibi bir bağlantınız var?
Ben Esra Hanım, ben
Alo.
Buyurun, dinliyorum beyefendi.
Ben Adem Kuruçay'ı tanıyorum. Nuran Adaş'ı tanıyorum. Nuran Adaş'ın
Hı hı.
adı Nuran Adaş, doğru ismi. Ama takma ismi Fatma. Bu 15 senedir, 20 senedir karı ticareti yapıyor. Bunun denetimli serbestliği şu an olduğu halde bunun cezası da var. Daha önceden yakalanmış.
Hı hı.
Adem Kuruçay, Dilek'i tanımıyorum.
Ben kabul etmiyorum.
Hı hı.
Fatma Koç'u da tanımıyorum.
Hı hı.
Yaptığı bir oda, orada kadın satıyor. Diğer ev başkalarında kiralık.
Dilek
Çok önemli bir ihbar
Ev
haricinde başka kişiler var mı?
aslında. Komsan üstü dediğiniz adres olarak bakın bu kontratta da geçiyor.
var, var. Verebilir miyim size?
Bu anlamda da hukuki bir delil, buradan emniyete de ihbarda bulunalım.
Verebilir miyim?
Evet.
Bahsettiğiniz, ihbar verdiğiniz adresle kira kontratı yapılan adres aynı adres.
Tamam bak. Hanımefendi bir dakika beni dinler misin?
Buyurun devam edin lütfen.
Evet. Ben komşuda yanı başına bir kulübe yapmış. O mavi kapılı yerde değil. Yanı başına bir kulübe yapmış.
Hı hı.
Orada kadın ticareti yapıyor. Artıca ev onun yeğenlerinin, emlakçı falan, Adem Kuruçay emlakçı falan değil. Onun müşterisi.
Adem Kuruçay müşterisi, bir emlak dükkanı
Müşterisi
Kesinlikle kabul
var mı?
bahçıvan.
etmiyorum.
Hayır, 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 kesinlikle.
Yok.
Müşterisi hem pazarı var, salı pazarında, hem de Mahmut Bey'in altında seraları var, bahçesi.
Hı hı. Anladım.
Ama Dileği falan tabii 3 aydır da ben Fatma ile Nuran'la tanışmadım, şey yapmadım.
Herhangi bir...
Daha önce ben de bekar olduğum için geldim gittim.
Hı hı.
Bunu biliyorum.
Evde başka birileri var mı? Dilek haricinde tanıştığınız insanlar var mı?
Ev başkalarına zaten kiralık. Başkalarına kiralık, orada 3 tane erkek duruyor. Bekar evi.
Bekar evi ama o eve Dilek gibi gelen, kullanılan, mağdur edilen
Daha önce çok oldu, çok
Ben
kadınlar var mı?
oldu.
söz istiyorum Esra Hanım.
Var, var. Gelen giden çok var.
Esra Hanım,
Çok var. O ev sabahları açılıp akşam kapanıyor mu?
O Nuran Adaş kendisi sabah 10 gibi gelir, akşam 7-8 gibi gider.
Anladım.
Orada durmaz.
Yani bir iş yeri gibi kullanılıyor.
ben söz hakkı istiyorum Esra Hanım.
Evet.
Parayı kim alır?
Peki, buyurun.
Parayı kim alır?
Evet.
Patron kimdir?
Efendim?
Parayı kim alır? Patron kimdir? Adem mi?
Patron Nuran Adaş, Nuran Adaş.
Nuran mı?
Ben söz hakkı
Nuran Adaş.
Adem'in ilgisi yok.
Buyurun
Adem müşteri,
istiyorum Esra Hanım.
Nuran Hanım.
müşteri.
Ben bu tanıyanın sesinden tanıdım Esra Hanım.
Sizi tanıyor ve tüm bilgileri de veriyor.
Mustafa Ülgen'in sesi bu.
Efendim?
Mustafa Ülgen'in sesi.
Hiç önemli değil kim olduğu.
O evi kiraladı, sonra o Suriyelilere kiralamış, başkasına yüksek toplu para almış. Orayı polis boşalttı 2 gün önce. Kontratları ben Caner'e gösterdim.
Şimdi Suriyeliler geldi. Şimdi ülkemizde mülteciler bu insanlar.
Tamam.
Çeşitli yerlerden çeşitli evler kiralayabilir, oralarda yaşayabilirler.
Mustafa evi kiralıyor.
Gelirler, ev olarak kullanılır, kiralarını öder, giderler. Ödemezlerse ev sahibi aralarında problem olur.
Oldu zaten.
O evin içerisinde O evin içerisinde dönen başka dolaplar var mı?
Yok, kesinlikle Esra Hanım.
Sizin burayı bir iş yeri gibi kullandığınızı, kadın ticareti yaptığınızı, kadın ticaretinden dolayı hakkınızda işler çıksın efendim, çıksın, şekeriniz çıksın, her
Kesinlikle Esra Hanım. Bak kesinlikle kabul etmiyorum. Bak şekerim çıkacak. Çıksın Esra Hanım.
İster ki hayır şuraya ne sen?
şeyiniz çıksın. Bak, bu işleri yaparken kadın ticareti denetimli serbestliğinizin bu sebeple olduğunu söylüyor.
Kesinlikle kabul etmiyorum. Kesinlikle kabul etmiyorum Esra Hanım.
Kabul etmiyorsunuz. Peki Dilek Bozkurt
Mustafa Ülgen o evi kiraladı, sonra Suriyelileri koymuş.
Kimden kiraladı Mustafa Ülgen evi?
Onu bilmiyorum. Oraya polis geldi.
Yeğeninizin ismi kimdir?
Benim yeğenimin evi değil, benim orayı bilmiyorum.
Kimin evi o zaman söyleyeceksiniz. Bu bakın bir kiracı daha çıktı. Mustafa Ülgen. Benim elimde o kontrat da var.
Evet. Evet.
Yeğenlerinizin ismi nedir?
Onu bilmiyorum.
Siz o zaman şunu cevaplandıracaksınız.
Benim yeğenlerim değil onlar.
Siz size ait olmayan evi nasıl kiralıyorsunuz hanımefendi?
Söyleyeyim. Ben kiralamadım Hülya Hanım.
Siz kiraladınız ve bu yazı size ait.
Bana kontratı doldur biz ayarlarız dediler.
Siz kontratı kim dedi bunu?
kim ayarlıyor?
Kim dedi bunu?
Adem Bey dedi.
Adem Bey.
Adem'in mi ev?
Bunlar
Adem Bey'in mi bu ev?
Ya hayatım bak bu benim.
emlakçılık yapıyor zaten. Tamam.
Tamam mı? Bu bana ait bir yer.
Tamam.
Ben bunu birine kiraladığımda ben buradan para kazanırım.
Tamam.
Gelip sana bunu verirsem, sen bana kiranı ödersen ev sahibi ve kiracı ilişkimize hiçbir sıkıntı olmaz.
Tamam Esra Hanım.
Ama bu ev seninse ve sen bunu kiralayıp farklı amaçlar için kullanıyorsan durum farklı. O evin içerisine giren herkes, ihbar hattına gelen herkes şunu söylüyor. O evde bir kadın ticareti dönüyor.
Kabul etmiyorum Esra Hanım.
Dilek Bozkurt. Dilek Bozkurt.
Dilek.
Buyur abla.
Bu kişiden şikayetçi misin? Nuran Adaş'tan.
Evet abla.
Bu kişi senin bedenin üzerinden para kazandı mı, başka erkeklerle seni tanıştırdı mı?
Evet abla, maddi manevi şikayetçiyim abla.
Kesinlikle kabul etmiyorum.
Yanında bulunduğun kişi.
İstediğin zaman o evden ayrılabilir miydin Dilek? İstediğin zaman, ben gidiyorum dediğin zaman evden gidebilir miydin?
Kesinlikle gidemezdim, korkardım.
Korkardın. Peki. Bu arada Eyüp Sultan İlçe Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro Amirliği'ne, Ahlak Büro Amirliği'ne de ihbarda bulunalım. Çağrımızı da yapalım. Programda yayın anından itibaren kayıp olan Dilek Bozkurt arıyorduk. Gaziantep'te 8 Şubat tarihinde kayıptı. Defalarca değiştirilmiş illeri en sonunda İstanbul'da Nuran Adaş'ta başlayan hayatı var. Adem Kuruçay isimli kişi Nuran Adaş'la tanıştırıyor. Sonra bu kız üzerine bir kira kontratı yapılıyor. Ardından da o kiranın ödenebilmesi ve aynı zamanda Dilek'i borçlu göstererek bedeni üzerinden başka erkeklerle tanıştırılıyor ve kullanılıyor.
Kesinlikle kabul etmiyorum. Kesinlikle.
Benim paramı da Nuran alıyordu. Patron Nuran Adaş'tı dedi.
Kesinlikle kabul etmiyorum.
İhbarımızı da yapalım. Başka bir ihbarımız daha var. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz yayına. Merhaba.
Merhaba Esra Hanım. Fatma Hanım gerçekten kadın ticareti yapıyor. Nuran Adaş diye. Hatta ben onu bir yıl önce iki telli de emniyetin oradaydı tuttuğu ev.
Kesinlikle kabul etmiyorum.
Şu andaki yerini bilmiyorum ama kendisi Ordu Korganlı'dır.
Kabul etmiyorum.
Doğru mu?
Kabul etmiyorum.
Ordulu musunuz?
Evet, evet.
Peki devam edin.
Korganlıdır.
Hı hı.
Kadın ticareti yapıyor. Azerisi var, Türkü var.
Hı hı.
Yani her türlü kadın ticareti yapıyor.
Ben neymişim be? Allah'ım ya Rabbim sabır ver ya Rabbim ya.
Azeri, Türk, yani yabancı uyruklu yapmayın lütfen.
Yabancı aynen.
Yok ablacığım yok, ben normal sıkıyorum.
Onu bırakır mısınız elinden? Dikkatimi dağıtıyor.
Kesinlikle abla, kesinlikle hayır, kesinlikle.
Yabancı uyrukları kadınları da mı çalıştırıyor?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Evet.
Nuran Hanım'a nasıl ulaşıyordunuz? Aracınız kimdi?
Yani ben bir arkadaşımdan almıştım onun numarasını. Şu anda engelliyim zaten.
Hı hı.
Numarasını da verebilirim ben. Hatta engelliyim kendisinde.
Hı hı.
Yani
Son hanenizi söyle, son hanesini söyleyin.
bir saniye bakmam lazım.
Tamam, biraz sonra söyleyebilirsiniz bunu.
Tamam.
En son ne zaman görüştünüz kendisiyle?
Yaklaşık işte iki tellideydi. Şeyde, köy içinde emniyetin oradaydı. Bir sene oldu.
Kendisiyle mi görüştünüz yoksa başka birini mi, başka bir kadınla mı görüştürdü sizi?
İlk kendisiyle görüştüm.
Hı hı.
Gittiğimde başka birisi vardı. Tabii
Kesinlikle kabul etmiyorum.
Yabancı uyruklu mu, Türk vatandaşı mı?
parayı kendisi alıyor. Yabancı uyrukluydu.
Yabancı uyrukluydu.
Hı hı.
Parayı kime ödediniz?
Fatma Hanım'a ödedim.
Fatma Adana. O zaman ne kadar ödediniz?
O zaman 100 lira ödedim.
100 TL ödediniz.
100 TL. Hı hı.
Patron, hani patron demeyeyim çok da çirkin oluyor da, tüm işi organize eden, kadınları bulan, gelecek olan kişilerle tanıştıran Nuran Adaş, Fatma lakaplı kişi mi?
Benim sadece tanıdığım Nuran Adaş, Fatma olarak bildiğim kişi. Diğer kişileri tanımıyorum.
Bildiğiniz kişi. Peki Nuran Adaş sizi telefonunda niye engelledi?
Onu bilmiyorum. Yani
Yalan. Kesinlikle kabul etmiyorum.